Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Fevzi Paşa'dayız. Fevzi Paşa'da denize sıfır bir arsa tanıtmaya geldim. Daha önce de burayı tanıtmıştım. 1,5 dönüm. Önümüzde yol, yoldan sonra sahil kısmı başlıyor. İşlekte bir yol var önümüzde. Bu yüzden arkadaşlar şöyle sahil kısmına geçeceğiz. Oradan anlatacağım. Çünkü burada da elektrik altyapısı yapıyorlar. Tesisatlar, inşaat işçilikleri falan bayağı bir ses gürültü oluyor. Bu yüzden hemen şöyle sahil kısmına geçelim ama bir arsayı göster. Geçmeden önce drone görüntülerini göstereceğiz zaten. Yan tarafımız market. Burası arkadaşlar 1,5 dönüm. Denize sıfır. İsterseniz 6 adet bitişik nizam villa, isterseniz 4 adet müstakil villa, isterseniz de ticari olarak dükkan yapabiliyorsunuz. Dükkan yaparsanız da kurumsal bir firmaya verip çok yüksek bir kira geliri sağlayabilirsiniz. Hemen şöyle sahil kısmına gidelim. Zaten drone görüntülerini çektik. Oradan izleyeceksiniz. Ama şöyle sahil kısmını da göstermek istiyorum. Çünkü geçen videoda sahil kısmını çok gösterememişiz. İnsanlar da şu sahili bir gösterseydim falan diye yazmışlar. Biz de geldik tekrar tanıtımını yapmaya. 1,5 dönüm istenirse 6 tane bitişik nizam villa, İstenirse 4 adet müstakil villa ya da kocaman bir kurumsal firma için, hatta kurumsal firmalar için dükkan yapabilirsiniz burayı. 1000 metrekare eğer ticari olarak düşünürseniz yapma hakkınız var. Fiyatımız 50 milyon TL arkadaşlar. 50 milyon TL denize 1,5 dönüm, denize 0,1 arsa satın alıyorsunuz. Bakın arsa vasfında burası. Arazi vasfında değil. Arsa vasfında 1,5 dönüm. Şimdi emsalleriyle kıyaslamak gerekirse de açın internet sitesine bir bakın arkadaşlar. Rakamları siz oradan daha net göreceksiniz. Şöyle sahil kısmını bir gösterelim. Tabi yazın daha canlı bir sahile sahibiz ama kışın da yine gayet güzel bir sahil. Şöyle bir gösterelim. Suyun temizliğini de bir gösterelim. Su gerçekten çok güzel arkadaşlar. Burada üniversite yerleşkesi var. Fevzi Paşa sahil kısmındayız. Uslu sitesi diye geçiyor burası. Gayet de güzel bir yer. Merhaba. Gayet de güzel bir yer. Kum bir sahili var. Eğer ev yaparsanız da burayı alıp kat karşılığı da verebilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Aldınız, kat karşılığı verdiniz. 3 tane villa kesinlikle burada düşecektir bitişik nizam isterseniz. Müstakil olursa da 2 tane villanız düşecektir. Bu sıradaki fiyatlara da gelin bir bakın arkadaşlar. Gelin 20 yıllık 30 yıllık villaların satış rakamlarına bir bakın. Şu anda 35 milyon 40 milyon isteniliyor. Tabi burada 0,1 villa önünde çok geniş bir bahçe alanına sahip olacaksınız ki çok daha büyük paralar görecektir burası. Ayrıyetten buranın zaten 6 tane ya da 4 tane 2 şekilde de taslağı bizde mevcut. Dükkan olarak isterseniz de zaten yine taslakları bizde mevcut. İsterseniz onları da size atabilirim. Güzel bir bölge. Sahili çok güzel. Hemen arka sitesinde bir tane ev var. Satılık olan bir tane ev var arkadaşlar. Arayın, site içerisinde bitişik nizam bir villa 25 milyon isteniliyor. 25 milyon muydu? 27 milyon muydu?
25 milyon isteniliyor. Bakın ben size sahile sıfır, yola sıfır güzel bir arsa tanıtımı için geldim. Fırsat niteliğinde bir yer. Böyle kum sahilimiz devam ediyor. Karşıya kadar bakabilirsiniz. Karşı tarafa kadar da denize girilebilecek alanlara sahibiz. Çünkü Akbük'ün kıyı şeridinin tamamından denize girebiliyorsunuz. 5 yıldızlı otellere de komşu olacaksınız. Şöyle tekrar bir gösterir misin arsanın yerini? Bakın arabanın geçtiği yer şu an bizim arsanın olduğu yer arkadaşlar. Denize bu kadar yakınız. Konum çok güzel, yer çok güzel. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Hemen yan tarafında bir altyapı çalışması var. O yüzden oradan çekemedik ama drone görüntüleri zaten elimizde mevcut. Yazın burada iğne atsanız yere düşmez. Kurumsal bir markete verseniz şu an kurumsal marketler ortalama %3 ile %5 arasında anlaşmalar imzalıyor. Eğer kira geliri olarak düşünürseniz, bakın ben size hemen bir hesap çıkarayım mı? Güzel bir markete verdiniz burayı. Tabii ki burada çok da güzel satışlar olacaktır arkadaşlar. Yazın burası 1 milyon 2 milyon cirolara çok rahatlıkla görecektir ki %4 ile bile verseniz gelen kirayı bir hesaplayın. Yer gerçekten güzel bir yer. Alınacak mantıklı yerlerden bir tanesi. Sahili de güzel. Sahil kısmını gördük. Şimdi biraz da tekrar arsayı bir gösterelim. Sonra bana kızmasınlar tekrar sen niye başka yeri gösteriyorsun diye. Araçlar çok geçtiği için arkadaşlar yolun üzerinde de çekim yapmak istemiyorum. Arazinin içerisine de girmiyoruz. Her taraf yağmur yağmış 2 gün önce. Çamur. Yer güzel. Gerçekten yer fırsat niteliğinde bir yer. Tabii ki bu yatırım büyük yatırımcılar için bir yatırım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya kanalda bu tarz yerler çekiyorsun, satılıyor mu? Satılıyor. Satılmıyor değil ki biz de bu yüzden gelip tanıtımını yapıyoruz. Yoksa kimse boşa zaman harcamaz. Bu kanalda biz arkadaşlar 150 milyona da yer sattık. 50 milyona da yer sattık. 1 milyona da yer sattık. Yine kanalımızda çokça video mevcut. Sen şöyle geçeceksin. Tamam buradan geçmeye çalışıyorsun anladım da biraz topraktan <laughs> gideceksin. Ben buradan yürüyeyim bari. Gayet güzel bir yer. Yan tarafta bir market var. Bakın o markete de gelip sorabilirsiniz. Yolun ya da bu bölgenin ne kadar işlek olduğunu size söyleyecektir. Hemen arka tarafında bir tabela var site. Zaten orada satılık dediğim villanın tabelası. Gelip orayı da arayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 25 milyon TL isteniyor. Ben size 1,5 dönüm bir arsa sunuyorum. Emsal fiyatlarını bir açın bakın. İnternet sitesinde bakın. Yani denize sıfır arsa vasfındaki yerlere bir bakın. Bu rakamlara bulma ihtimaliniz gerçekten çok zor. Şöyle baktığımızda da arsa güzel gözüküyor. Muhteşem gözüküyor hatta. Bu rakamlara alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi. 6 adet villa ya da 4 adet müstakil villa yaptırabiliyorsunuz. Ya da bunları tamamen kafanızdan silin. Market üstünü de daire yapabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Tam sitenin ön tarafı bize ait. Yan tarafımız yol, ön tarafımız yol. Çok da güzel bir yer. Hatta diğer tarafımız da yol. Çekme payları düştüğünde bu dediğim Yapıları çıkarabiliyorsunuz. 6 ya da 4 tane her şeyi bitmiş halde 6 ya da 4 tane villa yapabiliyorsunuz. Ya da 1000 metrekare ticari bir alana sahip oluyorsunuz. Artı deposu da var. Depoya da resmi şekilde burada inebiliyorsunuz. Depo da vermişler buraya. Ama asma katlı falan harika bir yer. Böyle loft tarzında bir villa yaptırırsanız da muhteşem bir fiyata satılacaktır. Bölgeye baktığımızda da gayet yerleşimi çok olan bir bölge. Cadde de çok aktif. Yol da çok aktif olduğu için tabi ses gürültü olur mu? İlla ki olacaktır arkadaşlar. Şöyle düşünün. Çünkü hemen ön tarafımız sahil. Yazın burası çok canlı bir sahil. Bu canlı sahilde tabii ki ses olacaktır ama böyle rahatsız edecek bir ses de zannetmiyorum olsun. Altın kumda oturanlar rahatsız olmuyor ki buradaki sahilden insanlar neden rahatsız olsun? Yer gerçekten harika bir yer. Yatırımcısı için de fırsat niteliğinde bir yer. Böyle bir yatırım isteyen, böyle bir yatırım bekleyen, hatta şöyle 2-3 tane arkadaşını alıp kendimiz yapalım diyebileceği bir yer bence. Çünkü denize sıfırsınız burada. Bunu kaçırmayalım. Drone görüntülerini de zaten videonun içeriğine koyacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Şöyle bir göster videoyu, öyle bitir. Yer çok güzel çünkü gerçekten harika bir yer.